Nevşehir Üniversitesi ve Sosyal Araştırmalar Dayanışma Vakfı tarafından Mevlana ve Dünya Engelliler Haftası münasebetiyle organize edilen Aşk Her Engeli Aşar Sema programı Damat İbrahim Paşa Spor Salonu'nda düzenlendi.
Hı hı. O halin artık olabilir. Hı hı. Yüklüyorum. O ikisi de.
Gecede kürsüye gelerek söz alan Nevşehir Üniversitesi Rektörü Filiz Kılıç şunları söyledi.
Bize burada gösteriyi sergileyecek olan engelli olarak nitelendirdiğimiz insanlarımız aslında engelin kafalarda olduğunu, beyinlerde olduğunu, insanın aşkla, şevkle çalıştıktan sonra hiçbir güçlüğün üstesinden gelemeyecek bir e, duruma düşmeyeceğinin en güzel ifadesini, en güzel gösterisini bizlere sergileyecekler.
Vali Yardımcısı Vural Demirtaş ve Nevşehir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Filiz Kılıç'ın da izlediği gösteriyi çok sayıda üniversite öğrencisi ve vatandaş da takip etti. Akülü tekerlekli sandalyeleriyle sema gösterisi yapan engelliler izleyenlere unutamayacakları bir akşam yaşattı.